Yine senin için geldim. Karşımdaki güzel arkadaşım. Eğer ben senin karşına geldiysem bunu bir şans olarak görebilirsin. Belki sana senin hayatınla alakalı güzel bir şey söyleyeceğim. Belki de uyumlanacağız. Bir yere ayrılma. Yine kendi iş yerimin, kafemizin farklı bir bölümüne geldim. Manzara her zaman aynı olmasın, değil mi? Bakalım tarot kartlarımız senin için ne gibi mesaj verecek? Görelim hep birlikte. Şimdi şöyle gösteriyorum ikisini yan yana. Bakın, bazılarınız evlilikten ayrılabilir, ilişkisini bitirebilir. Üçlü ilişki ve çok üzülüp kendinizi mahvettiğiniz, psikolojik olarak kendinizi çok yıprattığınız, uykusuz geceler geçirdiğiniz ve ne iş yapmak istiyorsun, ne bir şey yapmak istiyorsun, hayatı durdurmuşsun, kendini durdurmuşsun. Tabii ki bu durum hoş bir şey değil. Hiç kimse için, hiçbir şey için hayatı durduramayız. Hayatımızı durduramayız. Biz yaşıyoruz, nefes alıyoruz. O yüzden de mutlu, huzurlu olmak zorundayız, değil mi arkadaşlar? Ne yapacağız? Üzüntüleri bir kenara bırakacağız. Mutlu olacağız, değil mi? Parasal konularda da bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bakın, siz üzüldüğünüz zaman, enerjinizi düşürdüğünüz zaman, buraya parantez açarak konuşmak istiyorum. Bolluğunuzu da, bereketinizi de, ikili ilişkilerinizi, aşk hayatınızı, arkadaş hayatınızı, aile hayatınızı hepsini riske sokarsınız. Çünkü sizin enerjiniz düştüğünde negatife döner her şey. Mutlu olamazsınız ve bir şeyler yolunda gitmez. Şimdi diyorsun ki ben eyleme geçmek istiyorum, adım atmak istiyorum ama bunu canım yapmak istemiyor diyorsun. Olmaz ama. Böyle olmaz. O yüzden ne yapacaksın? Eyleme geçeceksin kartlara göre ya da senin için eyleme geçecekler. Dileklerin, duaların kabul olacak. Hadi bakalım. Yakın geleceğinde neler olacak? Buna da bir bakalım. Üçlü ilişkiler bitiyor yalnız. Aşk ve sevgiyi seçeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi videosuyla hemen hemen aynı kartlar geldi. Bugün enerjisi demek ki böyle. Evet, böyle maalesef. Ve aklınızdaki kişi videosu Instagram ve YouTube kanalımda var. Profilimde linkleri var. Tıklayabilirsiniz, geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çocuk olabilir. Anne ya da baba olabilirsiniz. Gidiyorsunuz, yolculuk yapıyorsunuz ama köklü bir gidişten bahsediyor. Mesela taşınabilirsiniz, yer değişikliği yaşayabilirsiniz. Bu kişiyle aynı evde yaşayabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Komple gidiyorsunuz. Çünkü size arkasını döndü artık. Diyor ki ya geleceksin ya gideceksin. Artık bir seçim yapmak zorundasın. Çünkü ben arkamdan artık darbeler yemekten bıktım. Karşınızdaki insan size rest çekmiş ya da siz ona rest çekmişsiniz.
Her ikisi de olabilir. Ama burada benim gördüğüm kadarıyla herkes kendi hayatıyla ilgili empati kurmaya ve karanlık tarafıyla yüzleşmeye başlamış. Artık bu bitiyor. Birbirinizin değerini, kıymetini anlıyorsunuz. İkilemlerden de kurtuluyorsunuz. Elle tutulur, gözle görülür bir adım size geliyor. Hemen hemen aynı kartlarınız. Aklınızdaki kişi videosuyla hemen hemen aynı geldi. Bugünün enerjisi gerçekten böyle demektir. Şimdi bir bakalım. Melek kartlarımız sizler için ne söyleyecekmiş arkadaşlar. Hemen melek kartlarımızdan da alalım. Evet, en sevdiğim kartlar. Meleklerimiz diyor ki nefes al, üzülme. İçindeki neşeni tekrar kazan. Neşeni neden kaybettin? Yüreğindeki işi yapmalısın. Sana yüreğindekini söyleyecek olan, duygularını ifade edecek olan, beklediğin haber, barışma, her neyse bu gelecek. Aşk, sevgi seninle olacak. Hayatın değişiyor, karşındaki insan değişiyor. Kalbinin sesi bunların böyle olacağını zaten biliyordu. Sen sadece sevgi enerjisinde kal ve sevgiyle bekle. Sevgi dünyayı güzelleştiren tek şey. Hayatımızı güzelleştiren tek şey. Sevgi ve sevgi enerjisi. Size bolluğu, bereketi çağıracak, aşkı çağıracak, sağlığı ve huzuru, mutluluğu çağıracak her şeyden önce. Sevgiyle dolu olan insan hastalanmaz. Kin, nefret, kıskançlık duygularını taşıyan insanlar hastalanır arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Canlı yayınımız pazar günü olacak inşallah. Görüşürüz. Bu arada rica ediyorum, takip butonuna basmayı da unutmayın. Seviyorsanız, sevmiyorsanız dinlemeyin bile. Buraya kadar geldiysen seviyorsun demektir ama. Görüşürüz.